Ters dön, ters. Çok olmuyor.
İnanılmaz onurum, inanılmaz inancım kırıldı. Yani yerle bir oldum ya, yerle bir oldum. Yaman'ı kötümsemiyorum. Sonuca bakılırsa zaten kötümsenemez. Ama artık daha ne yapabilirim? Daha ne yapabilirim? Hani dibinde dibini gördüm. Artık en dibi gördüm.
Çalışmadığımız yerden çıktı diyemeyiz.
Evet.
Aksine çok çalıştık.
Ve ona rağmen bu sonuç oldu. Hani şimdi onun üzerine ne koyacağız da sonucu değiştireceğiz konusunda kendimi şu an birazcık çaresiz hissediyorum yani.
Evet.
Her gün çalıştım. Şu çubuğu, şu çubuğu yedim resmen. Çalıştım, daha kötü oldu. Ya en az üç bine yakın atışım var diyorum. He, iki üç bine yakın atışım, atışım var. İnandım artık ya. Ben kendime inandım. Doğukan artık atabiliyor. Dedim yani bunu. Bu şekilde çıktım.
Her dediğimi harfiyen yerine getiren Doğukan dün geceki oyunda evde yoktu.
Kesin büyü yaptılar. Başka açıklaması olamaz.
Bozuk baba.
Yes.
Dokunulmazlık üç. Ne diyorsun?
Almaktan başka çaremiz yok diyorum. Ne diyeyim?
Evet.
Kazanmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten erkeklerimizin el becerisi çok zayıf. Yani çalışsalar dahi e, el becerisi gelişmediğini gördük. Bu biraz bizi handikapa düşürüyor. Yani bu şekilde nasıl baş edeceğiz, nasıl oyun kazanacağız, nasıl dokunulmazlık kazanacağız bunu da bilmiyorum.
Dün akşam zaten keyifsiz geldik. Sabah da keyifsiz uyandık. Bugün bari şunu alalım da gene bizden biri yazılmasın.
Çember daraldı. Dokunulmazlık gene önümüzde. İnşallah biz bu oyunu alırsak peş peşe devamı gelir. Eğer alamazsak da gerçekten çatlak sesler çıkmaya başlar.
Bugünkü dokunulmazlıkta mavi takım kaybederse sizce kimi yazacaklar? Mavi takımda şimdi Yaman dokunulmaz. Kim çıkacak?
Yasin'i yazarlar bence.
Oynamıyor diye mi?
E, onun doldu artık. Bir hafta sakat raporu vardı.
Nereye kadar taşırlar değil mi?
E, yani nereye kadar taşıyacaklar?
Hakan'ı yazan da olur.
Aynen.
Hakan'ı yazan da olur.
Evet, Hakan'ı yazan da iki, iki de çıkabilir.
Yarı yarıya
Belki takım kaptanı şey yapabilir, karar verebilir isme. Bak orada çok şey, ben bir şey söyleyeyim mi? Çok fena kaynamıştır.
Bir şey diyeceğim, bu oyunu alalım ve lütfen bunu izleyelim ya.
Evet.
Evet ya. Kesinlikle.
Çünkü orası çok böyle kanları vıcır vıcır olan insanlar. Alev alev yanıyordur orası. Alev topu gibi.
İnanılmaz bir düellodaydım. Ee, ve beni inanılmaz heyecanlandırdı. O ateşler, sisler, yani sanki bir, bir arenada gibi hissettim kendimi. İlk başta böyle bayağı bir heyecan yaptım. Ama ee, ilk galibiyeti alınca biraz daha rahatladım. Çok iyiydi. Oğlum uyuyamadım dün ya. Sabah gittim sahile, iki saat oturdum. Bir daha geldim, uyuyamadım. Bir uyandım, bir uyudum. Güzel bir gündü ama dokunulmazlık oyuna gidiyoruz bugün.
Orada bir gruplaşma var. Yani gruplaşma bence her yerde var. Ee, ayrı kişi, yani kadınlar arasında da bir şey hissediyorum, tartışma. Erkekler arasında da bir ayrım hissediyorum. Sonuçta Turabi, Bozok, işte atıyorum Nagihan, işte Merve. Bunlar bir kere bir grup. Gizem de bence bunların içinde.
Doğukan, Berna, bir de Aleyna bir mutsuz değil mi takımda?
Berna direkt mutsuz söyledi zaten.
Evet.
Kardeniz de mutsuz, ben size söyleyeyim. O kız da mutsuz.
Kardeniz de mutsuz gibi.
O da mutsuz.
Evet,
Ama o takımda mutlu olmanın sebebi bir şey yok.
Bir Kardeniz var mıydı ya orada?
Çok değişik bir
Vardı.
Yanında kimi isterlerse, canları kimi, kimleri isterse onları yazıyorlar. Kimi yazar derseniz performans iyi birini yazarlar mı bilmiyorum. Yazarlarsa Özgür abi potaya koyarlar diye düşünüyorum. Ee, eğer adaletli davranırlarsa, sonuçta Özgür abinin performansı şu anda kötü değil. Adaletli davranırlarsa da Sercan'ın potaya gireceğini düşünüyorum. Ersin'in potaya gireceğini düşünüyorum. Bozok'u yazarlar mı? Bence çok zor bir ihtimal çünkü Bozok Turabi'nin en yakın arkadaşı.
Yapmadın akşam beni.
Ciddi misin?
Evet.
Sırf seni mi?
Kükredin.
Abi.
yüz elli kere falan sağa sola döndüğümü hatırlıyorum.
Şaka yapıyorsun.
Bak sen ortamızdaydın e, Bozok'la.
Evet.
Bozok bir yandan ben, ben bir yandan bağırdım. En sonunda dürttüm yani böyle.
Aslan gibi değil mi?
Aslan As gibi kükrüyorsun abi.
Hemen aslana bağlı oradan hemen hani aslan.
Abi zaten horlayan insan her zaman der ki ben hayatta horlamam.
Bozok gel gel. Ersin abi nasıl?
<laughs> Şu aslanı bir anlatsana.
Abi, Gerçekten seslendin mi bana?
Gece...
Ben seslendim. Olacak gibi ben dedim ki hiç kalkamam yerimden. Kim kalktı? Birisi mi kalktı?
Sercan.
Ben kalktım ya.
Sercan kalktı, evet. Birisi kalktı.
Benim bir de yan- çok şeyimde, yakınımda.
Aynen. Tabii. Gel. Bir daha olmasın.
İnşallah bir daha olmaz inşallah.
Dominik'te yeni bir dokunulmazlık oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Poyraz, önemli bir dokunulmazlık oyunu. Şu anda takımda aday yok. Aday istemiyorsunuz, çıkartmak istemiyorsunuz, kazanmak istiyorsunuz. Takımın durumu.
Takımın durumu gayet iyi. Yani zaten güzel bir ödülden döndük. Bu ödül de bize çok enerji verdi ve güzel motive etti. E tabii şimdi o karşı rakip bir iki gündür adada e, zor zamanlar geçirirken biz eğlendiğimiz için biraz bunun rehavetine kapılmamamız lazım. Konsantre odaklı olmamız lazım. Odaklı konsantre olduğumuz süre boyunca önümüzdeki iki oyunu da alıp adaysız bir şekilde bu haftayı atlatacağımıza inancım tam.
Çok teşekkür ederim. Rehavet demişken de güzel bir şeyin altını çizdin. Turabi merak ettiğim bir şey var. Adada kalmak oyunlara konsantrasyon anlamında, rakibi daha yenme hırsı anlamında size olumlu yansımış mıdır?
Mutsuzum ama moralim yüksek. Güneş doğarken ardından tepelerin, Allah belasını vermesin teletabilerin. Bütün gece rüyamda beni rahatsız ettiler. Rüyamı zindan ettiler bana. Tam yemek yiyip güzel bir rüya göreceğim zannederken Hakan'ı gördüm. Koşarak yemek istedi benden. Vermemek için uyandım. Rüyamı da gecemi de bana zindan ettiler. Bugün bu oyunu alarak moralimi düzeltmek istiyorum. Gerçekten de çok mutsuzuz. Karşı rakip eğlenirken biz adada yalnız kaldık. Aç ve açıkta. Kenetleneceğiz. Bir arkadaşımızı daha elemeye göndermek istemiyoruz. Çünkü sonuçta Doğukan şu an aday. Bu çıkacak kişi de Doğukan'ın karşısına çıkacak kişilerden biri olacak. Bunu yapmamak için elimizden geleni yapacağız.
Çok teşekkür ederim.